Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Papat oynamıyoruz. Ama dolaşacağız arkadaşlar. Bakın gece yine karanlık. Do dolaşacağız arkadaşlar. İlk, iki, ilk üç videomuz e, beğenmişsiniz. Size teşekkür ediyoruz. Yanımda Ahmet var. Tek tek ikimiziz.
E, Papatya oynamıyoruz ama e,
Papa yarın çekebiliriz belki.
bugün de çekebiliriz belki.
Bugün biraz sonra belki çekebiliriz ama yani iki kişiyiz. Şimdi arkadaşlar şu manzaraya bakın be.
Dağları göster. Burası Ankara.
Ankara sokaklarındayız.
Ankara sokakları burası. Biz tabii ki İzmir, Ankara'nın e, Tire, Ankara, İzmir'deyiz. Yani
İlçedeyiz.
ilçedeyiz.
A- arkadaşlar doğa arkadaşlar bak.
Ben gitmeyeyim ben burası
Karanlık bir yere geldik. Gel bak ver.
Oradan gitmeyelim, gel gel.
Neyse Ahmet istemedi. <laughs> Arkadaşlar Ahmet var.
Arkadaşlar yeni kanalımı gösteriyorum. Yeni kanalda daha video çekmedim ama şimdi çekebilirim belki.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.
Nerede benim şeyim?
Instagram'dan da.
Siz nereden açıyorsun?
Instagram'da adım Yusuf eh, alt çizgi O E
Sen nereden açıyorsun? Bu kameradan mı açıyorsun? Sen kameradan mı açıyorsun? Ben kameradan mı açıyorum?
E O e, bir dört sekiz. Bunu bir kağıda yazıp e, beni ta takip alabiliyorsunuz.
Burası değil mi?
Tabii ta takip edin Ahmet'i de.
Merhaba arkadaşlar.
TikTok'tan takip edin Ahmet'i de. Şimdi video çekiyor arkadaşlar Ahmet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen kapat, ben çekeyim. Sen benim de kanalım.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Aa,
Bu, bu short videosu olacak.
bu burası Ankara.
Sizlerden teşekkür ediyorum İlk, ilk üç videomuzu beğendiğiniz için. Ben Yusuf ve bay bay.
Ankara.